Şimdi grafiklerinize bir bakın. O rengarenk çizgiler, o hareketli ortalamalar size gerçekten ne söylüyorlar? Yani evet, trendi gösteriyorlar falan ama işin aslı bundan çok daha derin. Gelin bu ortalamaların arkasındaki o gizli hikayeyi, o fısıltıyı birlikte ortaya çıkaralım. Evet, bu manzarayı hepimiz biliyoruz, değil mi? Ekran adeta bir spagetti tabağı gibi. 7 günlük, 21 günlük, 50, 100, bir de böyle kimsenin bilmediği 138 gibi acayip sayılar var. Sanki herkesin kendine özel bir sihirli sayısı var. Ama yani bu kadar çizgi, bu kadar gürültü arasında asıl sinyali, o gerçekten önemli olan şeyi nasıl yakalayacağız? İmkansız gibi görünüyor. İşte bütün mesele bu aslında. Bu sayılar gerçekten işe yarayan gizli formüller mi, yoksa sadece birer gürültüden mi ibaret? Bence artık bu gürültüyü bir kenara bırakıp piyasanın gerçekten konuştuğu o tek, net sese odaklanma zamanı geldi. O spagetti gibi görünen karmaşayı bir anlığına unutun. Şimdi her şeyin temel taşına, piyasadaki herkesin ama gerçekten herkesin gözünü diktiği o tek çıpaya odaklanacağız. Ve o sayı 200. Peki neden 200? Neden 199 değil de 200? Çünkü olay şu. Bu bizim gibi küçük yatırımcıların baktığı bir çizgi değil sadece. Bu parayı yöneten, piyasayı hareket ettiren o dev kurumların baktığı çizgi. Yani trendin ana omurgası, bel kemiği tam olarak bu. Yani 200'lük ortalama grafikteki herhangi bir çizgi değil. Düşünün ki bu, piyasadaki bütün büyük oyuncuların üzerinde anlaştığı görünmez bir sınır çizgisi. Bir nevi mutabakat hattı. Kural da çok basit. Fiyat bu çizginin üstündeyse sahne boğaların, altındaysa sahne ayıların. İşte bu kadar basit, bu kadar net. Peki bir çizgi nasıl bu kadar güçlü olabilir? Cevap basit. Çünkü piyasanın devleri, yani akıllı para dedikleri bu çizgiyi izliyor. Ve size bir sır vereyim, şunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Fiyat bu 200'lük ortalamadan ne zaman çok uzaklaşsa sanki bir lastik bandını sonuna kadar germişsiniz gibi olur. O lastik ne yapar? Eninde sonunda geri fırlar, değil mi? İşte fiyat da er ya da geç o ortalamasına dönmek ister. Sadece bu bilgi bile başlı başına inanılmaz güçlü bir strateji aslında. Tamam, şimdi bildiğinizi düşündüğünüz bir konuyu ele alacağız ve onu tamamen ters yüz edeceğiz. Klasik bir şeyi alıp ona bambaşka bir pencereden bakacağız. Hazır mısınız? Golden Cross, yani altın kesişim. Duymayan kalmamıştır herhalde. Hani o meşhur 50 günlük ortalama 200 günlüğü yukarı doğru kesince tamam boğa sezonu başlıyor denir ya. Evet, hepimizin bildiği o standart ders kitabı bilgisi.
Peki, işte şimdi asıl bomba soru geliyor. Ya bu kural sadece ve sadece fiyata özgü bir şey değilse? Ya bu kesişim aslında çok daha büyük, çok daha evrensel bir prensibin yansımasıysa?
İşte işin sırrı tam olarak bu. Golden Cross aslında bir fiyat hareketi değil, bir momentum prensibi. Yani hızlı olan yavaş olanı geçtiğinde bir şeyler değişir diyor bize. O zaman bu prensibi içinde kendi ortalaması olan herhangi bir göstergeye uygulayabiliriz. Mesela RSI'ya, MACD'ye, hatta ve hatta hacim göstergesine bile.
Şimdi size çok işinize yarayacak bir tüyo. 4 saatlik grafiği açın, RSI göstergesinin üzerine bir 50'lik bir de 200'lük hareketli ortalama atın. İşte o iki çizginin kesiştiği an var ya, o an fiyatın size belki günler hatta haftalar sonra söyleyeceği bir şeyi önceden fısıldadığı andır. Bu gerçekten de profesyonellerin kullandığı o küçük ama etkili sırlardan bir tanesi.
Tamam, buraya kadar fiyatın ortalamalara göre ne yaptığını konuştuk. Güzel. Şimdi bir seviye yukarı çıkıyoruz. Artık fiyatı bir kenara bırakıp hareketli ortalamaların bizzat kendilerinin ne yaptığını, onların beden dilini nasıl okuyacağımızı öğreneceğiz. Bakın, burası piyasanın adeta nefesini tuttuğu an. Ortalamalar birbirine böyle iyice yaklaştığında, iç içe geçtiğinde buna sıkışma diyoruz. Bu kurulmuş bir yay gibi. İnanılmaz bir enerji birikiyor ve her an patlamaya hazır. Peki sonra ne oluyor? O yay boşalıyor ve ortalamalar bir yelpaze gibi açılıyor. İşte bu da genişleme, yani büyük hareketin başladığı an.
Ve işte işin ustalık gerektiren kısmı. Bazen fiyat dümdüz gider, hiçbir şey anlatmaz. Sıkıcıdır ama siz o sırada hareketli ortalamanın eğimine bakarsınız. O eğimdeki küçücük, minicik bir değişim yaklaşan fırtınanın ilk habercisi olabilir. Unutmayın, eğim çoğu zaman fiyattan önce konuşur. Onu duymayı öğrenmek lazım.
Harika. Buraya kadar teoriydi. Şimdi en sevdiğim kısma geldik. Bu öğrendiklerimizi alıp nasıl somut, nasıl işe yarar stratejilere dönüştürebiliriz ona bakacağız.
İlk stratejimizin adı göreceli güç analizi. Olay çok basit aslında. İki tane varlık alıyoruz. Mesela iki hisse veya iki kripto para ve soruyoruz hangisi daha güçlü, hangisi daha hızlı koşuyor ve hangisi geride kaldı? Yani hangisi şu an daha ucuz?
Hemen somut bir örnek üzerinden gidelim. Bitcoin ve Ethereum. Diyelim ki ikisi için de piyasanın genel olarak dip kabul ettiği 13 Haziran 2022 tarihini başlangıç alıyoruz. Tamam mı? O dipten bugüne kadar olan yükselişe bir Fibonacci çekiyoruz. Sonuç ne? Bitcoin 0.786 seviyesine kadar gelmiş, güçlü. Ethereum'a bakıyoruz, o daha 0.50 seviyesinde. Yani Bitcoin bu yarışta daha önde koşmuş, daha güçlüymüş. Ethereum ise ona göre geride kalmış, yani ucuz kalmış. İşte bu size şunu fısıldar. Belki de para güçlü olandan ucuz kalana doğru akabilir.
Sıradaki stratejimiz biraz daha ileri seviye bir teknik. Çift ticareti ya da pairs trading. Bakın, burada artık Bitcoin al ya da Ethereum sat demiyoruz. Hayır, biz bu ikisinin arasındaki ilişkiyi, yani Bitcoin bölü Ethereum oranının kendisini alıp satıyoruz. Çok daha zarif bir yöntem. Nasıl yapıyoruz? Çok basit. 1. TradingView'da mesela BTC bölü ETH yazıp oran grafiğini açıyorsunuz. 2. Bu grafiğin üzerine de bir tane 200'lük hareketli ortalama atıyorsunuz. 3. Ne zaman ki bu oran çizgisi kendi ortalamasından çok fazla uzaklaşırsa, yani o bahsettiğimiz lastik bandı yine gerilirse, işte o zaman pozisyon alıyorsunuz.
Neden? Çünkü biliyorsunuz ki er ya da geç o oran kendi ortalamasına geri dönecek. Bu piyasanın en temel kanunlarından biridir, ortalamaya geri dönüş. Bunu kullanıyoruz.
Ve bitirirken sizi düşünmeniz için bir soru bırakmak istiyorum. Şu an kullandığınız grafikler size sadece geçmişte ne olduğunu anlatan birer tarih kitabı mı, yoksa doğru okumayı öğrendiğinizde geleceğe dair fısıltılar taşıyan birer pusula mı? İşte bu anlattığım yöntemlerle o tarih kitabını bir pusulaya çevirebilirsiniz. Karar sizin.